Dikkat! 3 Deniz Karakol Uçağı Kol Komutanı 301. Deniz Hava Filosu Komutanı Deniz Albay Ahmet Özekin tarafından Sayın Milli Savunma Bakanı selamlanmaktadır.
Kara, deniz ve hava kuvvetlerimiz ile jandarma ve sahil güvenlik komutanlığı unsurlarının mavi vatanımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin deniz, hak, alaka ve menfaatlerinin korunması maksadıyla verilecek her türlü görevi icra etmeye hazır ve kararlı olduğunu bir kez daha tüm dünyaya gösterdiniz. Büyük emeklerle hazırlanan ve icra edilen bu tatbikatın son derece başarılı bir şekilde gerçekleşmesinden dolayı başta Deniz Kuvvetleri Komutanımız olmak üzere Deniz Kuvvetlerimizin tüm mensuplarını, ayrıca bu tatbikata katılan kara, hava, jandarma ve sahil güvenlik mensuplarını şahsım ve komutan arkadaşlarım adına canı gönülden bir kez daha kutluyor, hepinizin alınlarından öpüyorum. Denizleriniz sakin, pruvanız neta olsun, yolunuz bahtınız açık olsun.